Merhaba arkadaşlar, Ürogenital ders kurulu içerisinde laboratuvar konumuz dişi genital sistem. Öğrenim hedeflerimiz e, dişi üreme sistemine ait ovaryum, fallop kanalı, vajina ve plasenta e, yapıları histolojik preparatlarda tanımlayabilmek bu yapıları. İlk e, preparatımız e, ovaryum ve oviduktan, e, oviduk düzleminden geçmiş bir kesitimiz. E, şu hattımız fallop kanalının olduğu bölgeyi göstermektedir. E, mavi çizgimiz ise ovaryum e, düzleminden geçen bölüme aittir. Öncelikle ovaryum e, kesitine ait kısmı büyüttüğüm takdirde bu bölgeye odaklanacak olursam fallop kanalının enine kesitini incelersek düzensiz lümenli dallanmış mukoza katlantılarını görmektesiniz. Bir numara e, ile göstermeye çalıştım. Onun hemen altında mukoza e, epitel katlantılarının hemen altında mukozanın diğer katmanı olan lamina e, propria'yı görmektesiniz içinde. Bunun e, dairesini çevrelediğim iki numara tunica muscularis tabakası, fallop kanalını çevreleyen. E, muscularis katmanın en dışında da e, çevrede yoğun yağ hücreleriyle e, donanmış bağ dokusu damarlar yönünden zengin e, tunica serosa katmanı yer almaktadır. Bir numara, tekrar ediyorum, epitel artı lamina propria, tunica muscularis tabakası ve adventitia tabakası. Fallop kanalının daha büyük büyütmelerde bakacak olursak özellikle e, mukoza katmanının e, lümene doğru girintili çıkıntılı yapılarını görebilirsiniz. Daha çok bu girintiler e, fallop kanalın ampulla ve fimbria bölgelerinde hakimdir. Fimbria daha saçaklıdır ovaryuma yakın kısım. Ampulla ile e, dan sonra takip eden diğer bölümlerde e, mukozal katlantılar oldukça azalıyor. Kesitimizin bu bölümünde iki numara düz kas tabakasını oluşturan tunica muscularis tabakası, dışarıya lümene doğru uzamış olan bu çıkıntılar, parmaksı uzantılar epitelle birlikte lamina propria'yı temsil etmekte.
E, sadece bir numaralı bölgeyi büyüttüğüm takdirde bu e, mukoza epitelini oluşturan iki tip hücre karşımıza çıkar. Sarı oklarla göstermeye çalıştığım prizmatik epitel hücreleri, e, silleri var apikal taraflarında. E, bu silli epitel hücrelerinde arasında sıkışmış, salgı yapmayan e, pek hücreler, silsiz e, pek hücreler, salgı yapıcı hücreler e, yer almaktadır. Mavi çizgiler kesik kesik çizgi halinde belirttiğim aslında epiteli e, bağ dokusundan ayıran e, bazal membran hattım. E, gevşek bağ dokusunu ince bir dar e, alanda görmektesiniz lamina propria'yı. Bunun üzerinde bazal membran ve bazal membran üzerinde oturmuş iki tip hücre, siller olan ve silleri olmayan salgı yapan hücreler. Sarı oklar silli hücreler, yeşil oklar ise e, salgı yapıcı hücreler fallop kanalının. E, kesitimin diğer e, bölümüne odaklanacak olursam, yani ovaryumun hakim olduğu bölgeye bakacak olur isem, e, özellikle fallop kanalına bakan yüz, düzlemde e, ovaryumun epitelinin tek katlı kübik epitelle döşendiğini görmektesiniz siyah oklarla. Bu epitelin hemen altındaki e, germinal epitel diye bahsettiğimiz bu epitelin altında sıkı bağ dokusu yer alır. Bu oranın adı da tunica albuginea'dır. E, ovaryumun normalde tunica albuginea'nın hemen altı alt bölümünde korteks kısımları ve kortekste çok çeşitli evreleri temsil eden foliküller yer alır. E, foliküllerin değişik çapta büyüklükleri söz konusu. Orta eksende ovaryumun burada çok dar bir alanda kalmış kan damarları yönden zengin medulla e, hakimdir. Folikül zenginliğinden medulla oldukça daralmış. E, ovaryum kesitimizin özellikle korteks bölgesindeki e, folikülü, şu bölgeye düşen folikülü büyük büyütmede görecek olursak hangi evrede olduğunu te, e, tespit edebiliriz. Çok katlılık var ve bu çok katlı e, granuloza hücreler arasında yavaş yavaş bir sıvı birikimi söz konusu. E, dolayısıyla dersimizden e, de bildiğimiz üzere sekonder folikülü temsil etmektedir. Yan tarafta primer oositi gözükmeyen, e, sadece antrumu e, düzleminden geçmiş bir kesit görmektesiniz. Bu da sekonder folikül evresini e, temsil ediyor.
Kırmızı oklarımız medulla bölgesi. Ovaryum düzleminde e, yine sekonder folikül evresi, kesitin bir başka e, açıdan alınmış e, görüntüsü. Ağırlıklı olarak ovaryum korteks, bu kortekste sekonder folikül evreleri hakim. Şurada e, steroid sentezi yapan bir hücre topluluğu, farklı bir hücre topluluğunu görmektesiniz. Bu da ovaryumdaki korpus luteumu temsil etmekte. Kesitimizin içerisinde yer alan sekonder folikül e, kısmını inceleyecek olursak daha detaylı olarak e, çok tabakalı granuloza hücrelerinin e, en dış katmanı sınırlarını kırmızı hatla belirledim. Bu kırmızının hemen dış tabakasında yer alan steroid senteziden sorumlu teka interna hücreleri mevcuttur. Ee, onun dış tarafında da teka externa e, lif yönünden zengin, herhangi bir endokrin fonksiyon olmayan tabakayı temsil eder. Ovaryum e, foliküllerinin içerisinde e, özellikle tunica albuginea daha yakın konumda olan bölgelerde primer oosit merkezde etrafını tek katlı epitelle saran, e, yassı ve kübik epitelle salan, e, saran e, foliküller de söz konusu olabilir. Söz konusu olabilir. Burada da küçük çapta gördüğünüz e, kırmızı oklarla gösterdiğim primordial foliküller, e, rezervde bulunan e, folikül evresi. Mavi oklar ise primer folikülünü temsil ediyor. Tek katlı ve çok katlı e, primer evresini temsil etmekte. Gördüğünüz üzere granuloza hücreleri içerisinde herhangi bir m, sıvı birikimi söz konusu değil. E, tek burada gözlemlediğimiz, gözlemleyemediğimiz açıkçası primer oosit çekirdek e, düzlemini bu folikül merkezinde görmüyorsunuz. Hematoksilin eozinle yine boyanmış ovaryum e, korteksine e, yakın, e, germinal epitelyuma yakın konumda e, primordial foliküller, e, şurada prim, primer foliküller, özür dilerim, primer foliküller hakim. E, şurada gördüğünüz ise yer yer e, çok tabakalı e, ama hücre içerisinde açılmaların olduğunu gösteren e, Erken evredeki bir sekonder evreyi göstermektedir. Vajinadan alınmış kesit mason trikromla boyanmış. E, bu kesitimizin tabaka e, duvarına, e, kesitin duvarlarına bakacak olursak e, mukoza katmanı, yani epitel artı lamina propria, e, muscularis externa, e, son olarak üç numarayla da adventitia tabakasını gözlemleyebiliriz. Vajina duvarını oluşturan ana tabakalardır. Mukoza, muscularis externa ve adventitia. E, mukoza bölgesini de büyütecek olursak e, çok katlı yassı epitel, onu destekleyen kalın bir lamina propria bölgesi var. Hemen ardından e, trikrom boyada zaten e, farklı renkliliğini kendini gösteren düz kas hücre topluluğunu e, pembemsi olarak görmektesiniz. Yeşil ağırlıklı olan kısım kolajen yönünden zengin olan e, bölgeyi temsil ediyor, lamina propria. Biraz daha mukoza bölümüne, epitel bölümüne e, odaklanacak olursak, sarı oklar bazal membranımız, lamina propria ile epiteli ayıran e, in hattımız. Hücrelerin en üst sıradaki yapıları bazal membrandan oldukça uzak bir e, konumda olduğunu görmektesiniz. En üst sıradaki çekirdek yapılarına bakacak olursanız yassı, e, dolayısıyla çok katlı yassı epitel örneği söz konusu. Hemen altında e, kolajenlerin e, zengin olduğu, e, aralarda fibroblastla birlikte ona eşlik eden diğer bağ doku hücrelerini de e, görebilirsiniz lamina propria'da. Bu lamina propria'nın hemen altında e, seyreden tunica muscularis'in e, farklı büyütmelerde gözlemlemektesiniz. Yassı çekirdekleri, e, düz kas çekirdekleri uzamına giden e, bir yapıya sahip bu kesit düzleminde e, herhangi bir çizgilenme yok. En alt tabakası üçüncü katman olan vajinanın adventitia tabakasında e, bağ dokunun zengin olduğunu görüyorsunuz. Hatta bu bağ doku içerisinde dikkatinizi çekmek istediğim bu alanda sinir bir sinir plexusu da e, gözlemleyebilirsiniz. Son olarak e, kırk haftalığı tamamlamış gebelikten alınmış e, fetal plasenta örneği. E, burada plasental lakuna ya da intervillöz boşluklar içerisinde e, kan hücrelerini görebilirsiniz. Gebeliği tamamladığı için e, bu lakünler içerisinde bol miktarda tersiyer villuslar hakimdir.
Daha büyük büyütmede e, tersiyer villusumuza bakacak olursak en dışında e, tek katlı düş e, tek katlı epitel gibi sıralanmış sitotrofoblast, e, sinsityotrofoblast hücreleridir. Sarı oklarla gösterilmiş olan sinsityotrofoblastlar. Bunların hemen altında e, villöz mezenkimal bağ doku içerisinde yerleşim gösteren e, endotel hücreleri, kan damarları ve kan damarlarını hemen e, döşeyen endotel hücresi e, gözükmektedir. Bu dersimizin e, örnek preparatları bu kadar.